Vazgeçilmez lezzetlerden nefis anne kurabiyesi. Öncelikle 2 adet yumurtamızı kabımıza aldık. 1 çay bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ. İyice karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırdık. 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu ve limon kabuğu ve yarım kilo aşağı yukarı 4,5 su bardağı undan bir miktar aldık. Unu azar azar ilave ederek yoğun bir bu şekilde bir kıvama geliyor en sonunda. Tepsimize yağlı kağıdımızı koyduk ve parçalar kopararak büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tepsimize diziyoruz. Üzerine toz şeker serpiştirebilirsiniz. Fırınımızı çalıştırıyoruz ısınması için ve kurabiyeler de beklemede. 175 derece fırında fansız olarak ortalama 25 dakika pişiriyoruz. Kurabiyeler hazır. Afiyet olsun. Daha fazla tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın.